Herkese merhabalar. Bugün birazcık okuma üzerine, okuma stratejileri üzerine, okuma edimini nasıl kazandığımız üzerine bir sohbet gerçekleştirmek istiyorum. Evet, hepimiz okumaktan bahsediyoruz. Kitap okumanın ne kadar önemli bir şey olduğundan bahsediyoruz. Kitap okumanın bir kimlik yaratmada ne kadar önemli bir yeri olduğundan bahsediyoruz. Ama bunu nasıl kazanıyoruz? Nerede hata yapıyoruz? Bunu geliştirmek için, bunu doğru bir şekilde yansıtabilmek için <clears throat> neler yapmamız gerektiğini çok konuşmuyoruz aslında. Bugün birazcık bunlarla ilgili konuşmak istiyorum. Okuma nedir? Okuma herkes için aslında önemli bir konu. Eğitimin en önemli ve en güçlü tarafıdır aslında okumak. Özellikle okumaya yeni başlayan çocuklarda görüyoruz bu duygunun ne kadar hakim olduğunu. Çünkü bir şeyleri anlamaya ve algılamaya çalışmak aslında okumayla başlıyor yavaş yavaş. Tabii ki de konuşmanın yeri çok çok ayrı, yazmanın yeri çok çok ayrı. Bir dil öğretiminde de zaten özellikle okuma, yazma, konuşma, dil bilgisi gibi biliyorsunuz bölümlendirmeler yapıyoruz. Okuma öncelikle beyni geliştiriyor. Bunu bir kabul edelim. Okuma beyni geliştiriyor, evet. Okuma beyni geliştirirken aynı zamanda da bizi çok farklı yerlere de götürüyor. Yani biz aslında okuyarak çok farklı dünyalara ziyaretlerde bulunuyoruz. Hatta şöyle bir söz var. Kitap okumak aslında o kitabın yazarıyla bir muhabbet içerisine girmek. Tabii ki de bu her yazar için geçerli. Bazı yazarlar kendini yazdıkları eserlerden tamamen soyutlarlar. Ama sonuçta o yazarın üslubu, o yazarın dil ve anlatım özellikleri onun cümleleriyle, onun akıl güdüsüyle bize yansıttığı için biz de tabii ki de bir nevi onunla sohbet ediyormuş gibi oluyoruz. Özellikle çok sevdiğiniz yazarlar vardır. Aslında onları çok sevmenizin nedeni kitaplarında kullandıkları dille ilgili bir durum. O yüzden de burada aslında hani sevdiğimiz yazarlar, sevdiğimiz diller, sevdiğimiz üsluplar çok çok önemli. Yani ben bir öğrenciye okumayla ilgili bir öneride, bir yönlendirmede, rehberlik etmede bir adım atmak istersem aslında öncelikle yapmam gereken şey gerçekten onunla dost olabilecek bir yazar, dost olabilecek bir kitap ve dost olabilecek bir dil bulmam gerekiyor. Örneğin ben bir öğrenciye Namık Kemal'in İntibah isimli Türk klasiklerinden önemli bir romanı verdiğimde, al çocuğum bunu oku muhakkak, bu çok önemli bir eser. Gerçekten de öyledir. Fakat öğrenci daha ilk cümlesinde ya da ikinci cümlesinde onun dilinden hiçbir şey anlamayacaktır. Çünkü Namık Kemal'in dili biliyorsunuz Tanzimat edebiyatına ait bir eser ve doğal olarak da yoğun bir Osmanlıca dilin hakim olduğu, tamlamaların, Arapça ve Farsça kelimelerin çok çokça kullanıldığı bir eser. Doğal olarak bu eseri okuduğunda çocuk Ön yargısı tavan yapacak. Çünkü anlamadığı bir dil var. Özellikle çağımızın çocuklarının dilini biz bile anlamıyorken onlara bir de çok uzak oldukları bir dille bir başlangıç yaptırmak tabii ki de intibahı, tabii ki de sergüzeşti, tabii ki de araba sevdasını okumaları çok çok güzel onlar için. Fakat yaş gereği ve okuma edimini alışkanlık haline getirebilmeleri için yanlış zamanlama yanlış şeyler doğurabiliyor. Yani bir ilk buluşma nasıl ki önemlidir değil mi? Birisiyle ilk defa görüştüğümüzde onunla konuşma biçimimiz, oturup kalkmamız, giydiğimiz kıyafet, kendimize gösterdiğimiz özen nasıl ki o kişide bir ön yargı, bir yargı oluşmasına sebebiyet veriyorsa, aynı şekilde bir kitapla da bir okuma ediniminde bir öğrenci, bir çocuk, bir birey onunla ilk karşılaştığı anda doğal olarak çok etkilenmesi için veya onunla bir bağ kurabilmesi için ona uygun bir dile sahip olması gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz yabancılar için Türkçe öğretimi, yabancı dil anlamında Türkçe öğretimde de bu çok önemli bir şey. Bir yabancının Türkçe okuma alışkanlığını, Türkçe okuma edinimini iyi bir şekilde kazanabilmesi için bir yabancıya gidip de bu kadar ağır bir Türkçe dilin olduğu bir romanı, bir parçayı okutmak ne kadar yanlışsa bizim okumaya yeni başlayan çocuklarımız için de yapacağımız önerilerin bu kadar ağır olması o kadar yanlış. Yani demek istediğim o ki doğru tercihler ve doğru zamanlamayla okumayı sevmeyecek insan olmayacağını düşünüyorum ben. Aslında birçoğumuzun okumadan uzak kalması, ya ben sevmiyorum bu kitabı ya da ben kitap okumayı bir türlü sevemedim demesi aslında yanlış zamanda yanlış kitaplarla <laughs> veya doğru zamanda yine yanlış kitaplarla karşılaşması yüzünden oluyor. Mesela bir örnek üzerinden gideyim. Normalde ben de ortaokuldayken kitap okumayı her zaman çok seviyordum ama benim tabii ki de hiç yanlış bir kitapla karşılaşmamamdan kaynaklı bu. O yüzden zaten çocuk kitapları diyoruz değil mi mesela? İşte Can Yayınları'nın, Yapı Kredi Yayınları'nın, Türkiye İş Bankası Yayınları'nın, dikkat edin birçok önemli yayın evinin çocuk kitapları, ayrıca çocuk kitapları çıkaran ayrı bir bölümü var zaten. Buradaki amaç oradaki seviyenin düşük olmasından kaynaklı değil aslında. Buradaki amaç oradaki yazarlarının dil dağarcığının, sözcük dağarcığının çocuklar için uygun olmasından mütevellit olduğunu bilmemiz gerekiyor aslında. Yaptıkları benzetmeler, kullandıkları sanatlı üslup, bunların hepsi çocukların anlayabileceği bir dilde olacaktır. Yani bir çocuğa bir deyim kullandığımızda Ay bunun da bakar mısın? Burnu ne kadar havada dediğimizde daha okuma edimini, duyma edimini, dinleme edimini yeni yeni kazanan bir çocukta, 6, 7, 8 yaşındaki bir çocukta burnun havada olması gerçekten burnun havalandığı anlamında, yani daha çocukların bir mecazi anlam dağarcığı yok. Ve böyle bir çocuğa ben mecazlı anlamların çok çok kullanıldığı romanları okumak veya bunları önermek gerçekten yanlış bir adım olacaktır. Aynı şekilde yabancılar için Türkçe öğrenimini baz alalım. Yine 30 yaşında, 40 yaşında, 50 yaşında olsa hiç fark etmez. Sonuçta Türkçe bir yabancı için yabancı bir dildir. Nasıl ki biz İngilizceyi, Fransızcayı, başka bir dili öğrenirken daha işte merhabadan başlıyoruz, değil mi? En temelden başlıyoruz. Yine gramerin en temelinden başlıyoruz öğrenmeye. Okuma da aynı şekilde. Bu birazcık kültür dili, yani kültürel dil kısmına giriyor. Yani çocuğun henüz kültürel bir dili belli bir yaştan sonra başlıyor. Bir kitabın bize çok farklı katkıları olabiliyor. Yani bu kitabı, mesela bir kitap okuduğumuzda ben sadece keyif almak için okuyorum. Tamamen oradaki akıcılık, oradaki üslup, oradaki işte heyecanlı ilişkiler, aşk romanları veya daha böyle polisiye tarzındaki romanlar. Bir kısmımızın amacı budur. Zaten kitabın amacı da budur. Şimdi kitabın bir amacı vardır, onu okuyanın da bir amacı vardır. Bunlar örtüşmediği zaman zaten maalesef okuma edimi kazanılamıyor ve faydalı bir hale gelemiyor. Bu yüzden biz bir kitap satılan bir yere girdiğimizde kitaplar bölümlere ayrılmıştır, değil mi? Çünkü her bir kitap belli bir amaca yöneliktir. O yüzden okuma ediminin amaçla aynı eşgüdüm bir şekilde ilerlemesi gerekiyor ki biz de bu ortak bağlantıyı kurabilelim. Yani bu ilişkiyi sağlam bir şekilde temellendirebilelim. Yine okuma edimini yaparken çocukların yanında olmamız çok büyük bir önem taşıyor. Birçoğumuz ne yapıyoruz? Kitapları veriyoruz, öğretmen olalım, veli olalım, bir abla olalım veya tamamen okuma edimini birisine kazandırmaya çalışan bir arkadaş olalım. Hiç fark etmez. Yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi maalesef, maalesef ki o kişinin yanında bulunmamak. Bulunmamaktan kastım şu. Bir kişiye sadece teorik anlamda okumaktan bahsetmek maalesef işe yaramıyor. Onun yanında bu süreci değerlendirmek, gerekirse o kitabın altını çizmek, özellikle küçük yaş grupları için. Hadi bakalım bu cümleyi yorumlayalım demek. O cümlede geçen kelimeleri sözlükten bakarak öğrenmek. Bakın en önemli eksiklerimizden biri maalesef kitap okurken sözlük kullanmıyoruz. Ben de dahil ki Türk Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Üniversite 1'de bu alışkanlığı öğrendim. Bakın bilmiyordum.
Özellikle bu Osmanlıca dilinin ağır olarak kullanıldığı romanları okurken sözlük yanımdan düşmezdi. O an anladım, sözcük dağarcığının gelişmesi aslında buna bağlı. Sözcük dağarcığımızın gelişmesi çok konuşmak vesaire, şu bunlar tabii ki de çok önemli. Çok yazmak, çok konuşmak, çok fazla bir kendini yeni bir dile maruz bırakmak, bunlar ayrı. Ama sözlük kullanmak özellikle kendi dilimiz, ana dilimiz için, ki diğer diller için de aynı şekilde bu geçerli. Mesela İngilizce kursuna gittiğinizde size ilk söylenen şeydir mutlaka bir İngilizce sözlüğünüzün olması. Aynı şekilde kitap okurken de ister yabancı bir, yani ister Türkçeyi yabancı dil olarak öğrenin, isterseniz normal bir kitap okuması gerçekleştirin. Bilmediğimiz kelimelere bakmak çok önemli. Yani birinci nokta aslında bizim sözcük dağarcığımızı geliştirmede okuma edimi çok çok önemli bir yer tutuyor. Fakat bunu yine sağlayacak olan bizleriz. Bilmediğim kelimeyi, bilmediğim bir deyim veya atasözünü gördüğüm zaman aman geçeyim ne olacak, ben önemli olan merkezdeki olayı anlayayım bakış açısıyla okursak evet bu da bir okuma olur ama içselleştirilmiş bir okuma olmaz maalesef. Yine aynı şekilde sözcük dağarcığının yanında bir de kültürel okuma vardır. Bir kitaptan bir kitabı 10 farklı kişiye verelim. Tabii burada kitabın kalitesi çok önemli. Herhangi bir kitaptan bahsetmiyorum. Gerçekten bizim işte biraz daha klasik dediğimiz romanlar. Klasik olmaları nedeni zaten bu. Kültürel okumaya altyapı oluşturdukları için 10 farklı kişiye verelim. Bunların içerisinde lise mezunu, üniversite mezunu, burada yanlış anlaşılma olmasın. Hani buradaki mezuniyet durumunu bilgili bilgisiz anlamında söylemiyorum. Sadece hani biraz daha ya da atıyorum bir avukata, bir doktora, bir işte Türkçe öğretmenine, bir hemşireye, farklı meslek dallarındaki bir kişi olabilir. Verelim. Aynı yaş olabilirler bu kişiler. Hepsinin o kitabın katmanlarına, yani inecekleri katman sayısı hepsinin farklıdır. Bir doktor 2 katman inebilirken bir mühendis kültürel altyapısı o kadar gelişmiştir ki 10. Katmanına kadar iner. İşte kültürel zenginlik de bununla ilgili bir durum. Yani biz bir kitabı çok yüzeysel bir şekilde okuruz. Ama aslında yazarın anlatmak istedikleri çok derinlerdedir. Yani yazar aslında diyor ki Leyla ile Mecnun'u bilmen gerek. Ferhat ile Şirin'i bilmen gerek. Veya mutlaka bir ülkeyi görmen gerekiyor. Benim burada söylediğim şeyi anlayabilmen için. Veya mutlaka bir ayrılık acısı yaşaman gerekiyor. Veya mutlaka birisine aşık olman gerekiyor ki benim bu kitapta ne anlattığımı anlayabilesin derinlemesine.
İşte aslında kültürel obje, kültürel altyapı dediğimiz şey okuma edimiyle ilgili budur. Yani bir kitabı 7'den 70'e yaş, mezuniyet, meslek hiç fark etmeksizin okurken inanın ne kadar derinliğe inersek o kadar zevk alıyoruz. Aslında bu yüzden maalesef bazı kitapların değeri anlaşılmıyor. Çünkü biz onları o kültürel altyapıyla okuyamadığımız için, o derinliğe inemediğimiz için o mesaj ve o az önce anlattığım amaç ilişkisi birbirine oturamadığı için ortaya böyle hüsran dolu bir tablo çıkıyor. Evet, okumaktan bahsediyoruz. Aslında okumak hepimiz için çok basit, çok kolay değerlendirilebilecek bir şey ama okumanın gerçekten çok çeşitli altyapıları var. Ben bugün biraz bu kültürel kimlik, kültürel altyapı ve birazcık da okuma ediminin amacı ve okurla ilişkisi üzerine durmak istedim. Bir önceki videomuzda yine okuma ile ilgili işte hangi kitapları okursak aslında hani okumayı severiz, okuma alışkanlığı nasıl kazanılır bunlarla ilgili konuşmuştuk ama o da biraz daha yüzeysel bir videoda çekim olmuştu. Aslında okumaya bu gözle bakarsak gerçekten okumanın bir anlamı olur o zaman bizim için. Ve inanın bu şekilde okunduğunda bir kitap bizdeki değeri, gücü çok daha artmış oluyor ve bize kazandırdıkları çok daha fazla oluyor. Yani ben bir kitabı kapattığımda o kitapla ilgili mutlaka birkaç satır yazı bence yazılmalı. O kitabın size hissettirdikleri olabilir. Kitabı beğenmemiş olabilirsiniz. Bir eleştiri yazısı da olabilir. Aklınıza gelebilecek her şey. Tekniğini beğenmemişsinizdir, kişilerin kurgusunu beğenmemişsinizdir vesaire vesaire. Yani kitapla bütünleşmek, kitapla bir olmak, hemhal olmak birazcık bunlarla ilgili bir durum. O yüzden de yine kitaplı günler tabii ki de diliyorum hepinize. Kitap mutlaka hayatımızın içinde olsun çünkü okumak zaten bizim kapımızın en büyük anahtarlarından birisi. Okumak, bunu pekiştiren yazmak, konuşmak, bunlar çok önemli şeyler. Aslında biz bu kavramların karşılıklarını sadece tanım olarak bilip geçiyoruz ama bunlar aslında bireysel olarak çok detaylı incelenilmesi gereken ki bunlarla ilgili çok da güzel araştırmalar yapılmış. Çünkü Türkçe aslında bir yabancı dil olarak gerçekten o gözle bakıldığında çok daha, ne kadar daha doğrusu zengin olduğunu anlayabiliyoruz. O yüzden umarım siz de amacınızın örtüştüğü, büyük tatlar, zevkler aldığınız kitaplarla karşılaşır ve bunları gerçekten size bir zenginlik katacak ölçüde okumalarınızı gerçekleştirirsiniz. Teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın.